Bir varmış, bir yokmuş. Uzak mı uzak, yeşil mi yeşil bir ormanda, rüzgarın yapraklarla fısıldaştığı, kuşların şarkılar söylediği bir yerde büyük bir meşe ağacı varmış. Bu ağacın en yüksek dalında tüyleri gece kadar siyah, gagası kıvrık ve sert, kendine fazlasıyla güvenen bir karga yaşarmış. Bu karganın en sevdiği şey neymiş biliyor musun? Kendini övmek. Sabahları kanatlarını iki yana açar, güneşe karşı döner ve kendi kendine dermiş ki: "Ben bu ormanın en güzel kuşuyum. Tüylerim parıldar, sesim yankılanır. Ne baykuş, ne serçe, ne de bülbül benim yerimi kimse alamaz." Bir gün karga erkenden uyanmış. Karnı guruldanmaya başlamış. Bugün biraz gezintiye çıkayım demiş kendi kendine. Kanatlarını açmış, ağaçların üstünden süzülerek ormanın kenarındaki köy pazarına uçmuş. Pazarda insanlar bir o yana bir bu yana koşturuyormuş. Balıkçılar bağırıyor, çocuklar şeker alıyor, fırından sıcak ekmek kokusu yükseliyormuş. Tam o sırada bir kadın torbasını düşürmüş. İçinden yuvarlanan bir şey olmuş. Kocaman altın sarısı bir peynir parçası. Karga peyniri görünce gözleri kocaman açılmış. "Bu sabah şans bana güldü," demiş ve hızla dalıp peyniri gagasına almış ve havalanmış. Ormanın derinliklerine, kendi ağacına doğru uçmuş. Kalbinin çarpıntısı hızlanmış. Hem aç hem de heyecanlıymış. Ağacının en yüksek dalına konmuş. Gagasında hala o nefis kokan peynir varmış. Güneş ışıkları tüylerinde parlıyormuş. İçinden şöyle geçirmiş: "Bugün beni kimse durduramaz. Güzelliğim tamam, kahvaltım da hazır." Ama o sırada başka biri de ormanda geziniyormuş. Kurnaz tilki. Bu tilki günlerdir ormanda gezinip yiyecek hiçbir şey bulamamış. Ne bir meyve, ne bir mantar. Karnı gurul gurul guruldanıyormuş. İşte o anda burnuna keskin güzel bir peynir kokusu gelmiş. Kokuyu takip etmiş. Başını kaldırmış ve kargayı görmüş. "Aa, şu zengin sofralarına layık peyniri nerede görüyorum?" demiş. "Ama o karga onu asla bana vermez. Zorla alsam uçar kaçar. Ama ben bir tilkiyim. Kafamı kullanırım."
Biraz düşünmüş, plan yapmış ve ağacın altına gelip sanki tesadüfen oradan geçiyormuş gibi seslenmiş. "Aa, bu sabah güneş parlıyor sanmıştım. Ama meğer o sen misin güzel karga?" Karga şöyle göz ucuyla aşağıya bakmış ama cevap verememiş. Gagasında peynir varmış ya, dikkatliymiş. Tilki devam etmiş. "Tüylerin parıldıyor, gagan sanki gümüşten yapılmış. Ama en çok merak ettiğim şey sesin. Acaba ötüşün de görünüşün kadar etkileyici mi? Bu orman senin şarkılarınla çınlıyormuş diye duydum." Karga önce biraz kuşkulanmış ama sonra burnu havada ya, biraz düşünmüş. Benim sesim gerçekten güzel. Bütün kuşlar beni kıskanıyor zaten. Ve karga kendini tutamayıp "Gık" diye ötüvermiş. Ama o da ne? Peynir gagasından yere düşmüş. Tilki şimşek gibi atlamış. Peyniri yakalayıp ağzına almış. Çiğnemeden önce başını kaldırmış ve şöyle demiş. "Sevgili karga, bazen övgü bir balık gibi görünür ama içinde kanca gizlidir. Gururla övünürken başkalarının oyunlarına gelmemeyi de öğrenmelisin." Karga neye uğradığını şaşırmış. Bir anda övgü, kibir, açlık hepsi yok olmuş. İçini sessizlik kaplamış. Bir süre sonra başını öne eğmiş ve içinden şöyle demiş. "Ben tüylerimi parlatmayı çok iyi biliyordum ama aklımı parlatmayı unutmuşum." O günden sonra karga çok değişmiş. Artık her iltifata hemen inanmamayı, her güzel söze kanmamayı öğrenmiş. Ama yine de arada bir aynaya bakıp kendi kendine fısıldarmış. "Güzelim ama aklım daha da güzel." Tilki mi? Karnı tok, keyfi yerinde, ormanın derinliklerinde yoluna devam etmiş. Ama bir daha peynir çalmadan önce şöyle düşünmüş. Her oyun iki kez oynanmaz. Karga artık uyanık.